Yapmasaydım da gelseydim diyor yani.
Ya olacak abi o kadar ya.
Şeyde de Adapazarı'nda da var bir tane otelci arkadaş tanıyorum. Diyor ki getir tezgahını diyor. Kur buraya diyor bana.
Otelde çalış dayı.
<laughs> Diyor ki bana diyor 15 gün şey ver diyor.
<laughs> Eğitim.
Eğitim ver diyor. Ben diyor hobi olarak yapacağım diyor. Sen de diyor burada kal diyor.
Ya
Kimi de böyle merak sarıyor.
abi
Aziz var mesela. Benim yanımda Aziz bir yıl çalıştı. Eski videolarda var. Tahtada öğretmenlik yapıyor böyle ufak tefek.
hiç bilmiyorum.
Şey Türkiye badminton şampiyonu bir çocuk. Babası da milli boksör mü güreşçi mi ne? Buraya geldi işte abi ben dedi öğreneceğim. İyi tamam işte başladık derse falan. Şeyini falan aldı mikroskobunu tezgahını kurdu evinde. Sonra bir iş buldu. Güzel bir iş şeyi buldu. O işe girdi. Diyor ki geçen mesaj atmış her şeyi diyor perdelerini örttüm diyor böyle diyor. O da bekliyor diyor. Tekrar oturacağım diyor. Tekrar geleceğim sana diyor.
Abi kısmet, nasip dediğimiz şeyler var abi.
Ee,
Ötesi olmuyor yani.
Mehmet Emin Yurt. Mehmet Emin Yurt mu?
Aynen öyle abi.
Evet Mehmet Emin.
Kim o abi?
Resat herhalde ismi.
Reşat?
Herhalde Resat şu.
Benim oğlum Mehmet Fatih o.
Öyle mi? Maşallah. He, senin oğlun değil, senin değil.
Oğlum 12 yaşında beyefendi.
He, kaç yaşında? Oo maşallah. Bak babam burada. Görmüyor ki seni. He. Ona selam ver.
Oğlum sesimize ses verebilirsin, yazabilirsin.
Aynen yazabilir. Ses olayını çözemiyoruz ya.
Buralardayız.
Bunda oluyor mu olmuyor mu o işleri ben bilmiyorum pek ya. Pek anladığım işler değil aslında şu <laughs> yayın işleri ha.
Can. Abi güzel ya.
Ee,
Şimdi bazı insan farklı sebeplere
şimdi mikrofon alacağım bir tane Allah nasip ederse şuraya. De şurayı değiştirmem lazım biraz Mehmet.
lazım.
Buraya kafamda böyle bir proje oturtmaya çalışıyorum.
En son geldiğimizde vardı zaten. Düşüncem vardı abi.
Böyle abi çok böyle kullanışlı bir şey olması lazım anladın mı?
Hani marangoz mu olayım istiyorsun? Ne istiyorsun abi?
Yok be.
Yapalım.
Yok ya. Bana bir şey değil ki. Onun şeyini çıkarttırsam ben tablayı direkt internetten sipariş ediyorsun. Parça parça geliyor.
Şeyde bizim o tarafta Masko'da var abi ya.
Var burada da var ya.
Sen istediğin ölçüyü gerçi eski yerimize göre diyelim.
Sıkıntı yok ki. Sen şeyi çıkartmak önemli. Şimdi bak buralar.
Yapay zeka yaptırabilirsin.
Şimdi bak buraları profil dönmemiz lazım. Bak şöyle. Şuralarda böyle bir ufak L profiller olacak ki ıvır zıvır bir şeyi şakşuk takacağım.
Elhamdülillah çalışmaya devam ediyor.
O Allah'ın izniyle gitmez o.
Sesem teybemiz.
Giderse mevzu belli işte.
Allah kerim ya.
Sökeceksin, güzel kalıplayacaksın. Nasıl bugün yol attık?
Sonrasında Mevla kerim.
Aynen öyle.
Şimdilik bu kadar. Bu kardeş. Son alt vidalarını sıkalım. Olayı kapatalım.
Aynen. Note 20 Ultra'mız ne alemde? Ona bir bakalım arada. Değil mi?
Tıklayalım ona.
Heh, bu anakart basmadığı için değil mi?
Hı hı.
Şurada. Şu anlık bir şey yok. Bunların şeyleri güzel ya. Şu ara katman işi olmasa bunlarda, bunlar güzel cihazlar.
Ara katman işin olmadığı zaman herkes yapmaya gayret eder abi.
Ya uğraştırıyor ya.
İşte ama şöyle bir şey yaşamıştım.
Yüz aslanı. Şimdi sen bu anakart mesela ekranı kırık.
Yok bak şöyle bir şey söyleyeyim. Belki o abi hani görür mü görmez mi bilmiyorum bu videoyu ama ben söyleyeyim içimde kalmasın. 20 yıllık bir usta. Hani Allah selametler versin. Kibir muhteşem seviyede. Ben daha yeni girmişim ama bu işe. Allah var hani bilmiyorum. Bu becerim %5'i yok. Kişiler işte telefonunu veriyor. Abi yapar mısın? Bundan 10 yıl öncesinden bahsediyor. Yapar mısın? Yaparım kardeş. Tamam yap abi. İzliyorum falan. Baktım bir malzemeci abinin yanında şu tabiri kullandı. Dedi ki ya dedi işte marangoz çırağının talaşı çok fazla olur dedi. Böyle baktım. Tamam abi dedim. Hani kendince küçümsüyor. Tamam abi dedim büyüksün. Ama bende de bir hırs oldu tabii. Şimdi hem tekstil var, servis şoförlüğü var ve <laughs> telefon tamiri var. Aynı zamanda cam yapabiliyorum. Bu adam cam hiç yapamıyor. Yapabildiğini söylüyor. Ben onun gerisinden geliyorum. Bayiye cihazı iade ediyor. Olmuyor bu. Hırs yaptım bugün. Gece 3 olmuştu mesela. Cihazı çalıştırdım ve bayiye mesaj attım. Uyandırdım. Cihazı yaktım. Harbi mi ya diye. Hani kibirlenmeyeceksin abi. Bu işte kibir yok. Olmaması gerekiyor. Bunu öğrendik yani. Buna kanaat da getirdik.
Şimdi bak bu şey mesleğin çok kötü bir şeyi de var biliyor musun? Yani kötü bir yanı var. Şimdi buraya bir tane öğrenci geldi.
Hı hı.
Tamam mı? Çok geçmiş zaman. İşte ders eğitim başladı falan. Dördüncü, beşinci günündeyiz. Bu işte bana baktı, gözleri doldu. Dedim oğlum ne oldu? Ya abi dedi ben dedi bir markanın Asus mu başka bir marka mı hatırlamıyorum. Onun dedi şeyliğindeydim, servisindeydim. Ben dedi burada öğrendiklerimden bir tanesini duymadım. Ben orada yıllarca çalıştım.
O bir gerçek.
Aynı adam bir gün canlı yayında hasbelkader böyle 3-4 ustanın olduğu bir grupta işte canlı böyle görüşüyoruz. O da var. Baktım geçmiş karşıma. Dersin ki ben onun öğrencisiyim.
Anladın mı demek istediğimi?
Şimdi bir şey söylerdim de kardeşler izliyor.
Heh, yani şimdi bak bu kayıp, onu anlatamıyorsun kayıp olduğunu.
Gerek yok. Diyorum ya abi, o kibir bazı insanlar da zirve yapmış ve artık o insanlar hani benliğini kaybetmiş. Bu özel hayatlarında da bu böyle. Normal yaşamlarında da böyle. Hani benim ne yaşadığımı sen bilemezsin. Neler yapmaya çalıştığımı sen kestiremezsin.
Tabii. Tabii.
Senin hani olmuyor dediğin cihazı ben yaptığım zaman hani kişinin gözündeki senin hani o itibarın var ya, benim kim olduğumu da biliyor aynı zamanda.
Hı.
Seni yerle yeksan ediyor yani. İstesen istemesen bu böyle. Ya bilerek yapmadığını adam düşünüyor ya da gerçekten yapamadığını düşünüyor.
Hmm.
Bilerek yapmadığını düşünüyorsa artık ona kıymet vermediğini anlıyor.
Hmm.
Ve sana bir daha cihaz vermeyecek o adam.
Evet.
Vermeyecek.
Ya bir de bir şey, bizim meslekteki insanlar birbirlerini çok incitiyorlar reis. Çok gereksiz böyle, anladın mı? Çok şey saldırgan davranıyorlar yani. Neyse bizi acaba her meslekte mi böyle?
Hep ben. Hep ben.
Ama mesela ben bilgisayarcılara falan soruyorum. Onlarda böyle bir şey yok yani.
Hep ben olduğu zaman abi kaybetmeye mahkumsun yani.
Gene vardır. Onlarda da vardır ama belki bu kadar değildir.
Bu kadar değil abi onlarda.
Halbuki dört tane beş tane kafa adam bir araya gelse var ya.
Abi muhteşem işler çıkar ortaya ya.
Ya sen ne diyorsun ya? Yani inan bana bak, samimiyetimle söylüyorum sana.
Ya vardı. Mesela şöyle bir adamla tanıştım ben. Ya ismini söyleyeyim ya. Şişli'de IPM Bilgi İşlem vardı. Orada Allah alem. İşte ortaokul mezunu bir abi vardı.
Bak şimdi sözünü unutma. Tamam, sözünü unutma.
Sen deyim abi.
Bak şimdi. 33.10 dönemlerinde 33.10'lar falan çıkmış. Ne olduysa yazılım atarken 33.10 sustu. Tamam mı? Bir tane işte bizim attığımız yazılım 1.81 megabayt, tamam mı? Cihaza. Cihazda zaten toplasan belki 2 megabayt, belki 2,5 megabayt şey var. Alan var aslında. 2 olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Bak gigabyte değil ha. 2 megabayt.
Megabyte abi, kilobayt, megabayt öyle çekiyoruz biliyoruz abi yani yabancı değiliz.
Ha, <laughs> megabayt. Tamam mı? Ha, küçücük. Neyse bir tane o zaman ICQ vardı. Mesajlaşma programı. Bir tane Rus vardı böyle. Adam Rus. Adamı sadece işte nick'i eklemişim adamı. Adama merhaba merhaba dedim. İşte çat pat İngilizce yazıyorum. Dedim ki sen de dedim bunun dosyası var mı işte. Adamla da arada görüşüyoruz. Adam dur dedi. Bana bir tane yazılım gönderdi. Makineye yükledim. Tamam mı? Makine açıldı.
Ondan sonra dedi ki menüyü bir gez bakalım dedi. İşte menüyü gezdim gezdim, bir baktım. Sonda 3 tane daha ekstradan menü var. Ne var? Bir de otomatik tuş kilidi var. 33 onlarda otomatik tuş kilidi yok.
Yoktu abi.
Heh. Otomatik tuş kilidi var. Tamam mı? Yazılıma baktım. Yazılım 5.79. O zamanki Türkiye'deki gezen versiyonlar 5.43, 5.30. Bak iyi hatırlıyorum, tamam mı? 5.79 diye yazılım yok. Dedim ki bu ne? Dedi ki bu Nokia 3315'in yazılımı.
Aynı zamanda 33 onda da uyumlu otomatik olarak entegre edilmiş.
Aynı. Anakartlar aynı. Her şey aynı. Nokia yazılımı değiştirmiş. Birine 3315 demiş. Bir az tuş değişikliği var. Ama gerisi hep aynı. Ekran vesaire, donanım, anakart aynı. Bak ben burada kaç kişiye yükledim 3315.
Abi bilmeyen adam bak otomatik kilit programı da bak bunu da var yükleyelim mi abi? O zaman 5 lira abi, 10 lira abi yükle abi.
Heh. Şimdi bak bu adam bir yabancı, arada bir merhabalaştığımız adam. Adam ne oldu sana? Bir yazılım gönderdi.
Evet.
Bunun gibi nice insanlarla tanıştım bak.
Abi tamamen kurmuş olduğunuz samimiyet, sıcak bağdan kaynaklanıyor.
Şimdi bak onlarda ha.
Bak tatlı dilden kaynaklanıyor bu.
Şimdi bak onda he, olabilir işte, bilmiyorum yani.
Hani bu dün işte ismini söylemiyorum kardeşimizin işte hani diyor ki abi diyor hani imkanım yok dedi Mustafa abi dedim işte şu nasıl olur bu nasıl olur. Kardeşim yaz dedi diyor. E tanımazsın ki o adamı. O adam Azeri buraya gelmemiş seninle tanışmamış. O da hani aramamış ha. Mesajlaşmışsınız. Tamamen hani Mevla'nın rızasını gözettiğinden dolayı bunlar oluyor ki.
Ya işte nasipten şey yok, anladın mı?
Abi niyet hayır olursa akıbet de hayır olmak zorunda bak.
Yeter ki he ne he. Ya ama işte Taha'yı gönderdik ne?
Niyet hayır, akıbet hayır.
Taha'yı gönderdik mesela. Bak gitmiş çaycıyla konuşmuş. Allah demiş ustadan milyon kere razı olsun demiş. Çocukcağız eli bir türlü tam havyaya yatmıyor. Şimdi yatmadı mı da o işi yapamaz, tamam mı? Oradaki o mesela çekme telini kullanacak, entegreyi temizleyecek ya.
Aynen öyle abi.
Orası olmadı mı hiçbir şey olmaz. E ne yapmalı? Oğlum ta bak. Senin planlamanı böyle yapacağız. Tamam mı? Ona planlama çizdik. Tamam, planlamanı böyle yapacağız. Ne yapacağız? Sen dedim bu teli bak bu şekilde yapana kadar burada uğraşacaksın. Ama bak en son dedim ki bak proplar geliyor.
Burada iğneli proplar var ya.
<laughs> Batıracağım oğlum.
O yanlışlıkla düşüyor böyle, anladın mı arada? Aha diyor öyle, <laughs> tamam mı? Bak dedim proplar gelir. Neyse tak tak başladı yapmaya. Güzel almaya. Heh, ne yaptık? Seviyeyi açtık. Kalıbı tek seferde yaptı. Kendi de inanamadı ama oldu diyor.
Oldu mu?
Ki oldu. Ondan sonra ne yaptık? Yavaş yavaş ilerlettik. Furkan. Ağrı'dan gelen Furkan var ya. 17 yaşında dayısı gönderdi.
Soketçi. Kardeşim.
Soketçi de ben abi soketten başka bir şey yapmayacağım. Bak soketi yaptı oğlum bak. Gel şunu da öğren, lazım olacak da. Ay öğren bak yapıyorsun, elin yatkın.
Sokette bir şey yok.
Tamam abi dedi. Tamam abi dedi. Onu da öğrettim. Bir konnektör yaptırdım. Bir de entegre güzel sallamayı işte şeyleri, incelikleri elimden geldiği kadar. Bak böyle yaparsan böyle olur şöyle. E gitti. Aradan işte bir zaman geçti. Abi Redmi 9T var, şebeke yok.
Lazım değil mi? Kapat.
He, tamam mı? Oğlum çek dedim kafesi. Hemen şu entegreyi bir güzel salla. Gelir dedim şebeke. Ondan sonra hemen mesaj atmış. Abi Allah razı olsun, tamam. Ya işte.
Abi hani tamamen senin kurmuş olduğun bağdan kaynaklanan bir şey bu.
Heh.
Bu yani benim nazarımda, benim görüşümde. Hani en son pandemide biz seninle görüşmüştük. Bak öyle söyleyeyim bak, pandemi zamanında. Hani yazı turnaları sildin mi silmedin bilmiyorum.
Şimdi
Hani pandemi kaçta oldu? 2020.
Cem abi geldi. Şimdi Cem abiyle Mehmet Cesur Urfa'dan. Bunlar bir eğitim kurumuna gidiyorlar. Neyse oradan kaçıyorlar geliyorlar.
Hı.
Öyle söyleyeyim ben sana. Cem abi de eğitimi bırakıyor diyor, memlekete dönecek. Hanımını arıyor. Diyor ki ben çok kötüyüm. Gel beni al arabayla. Moral falan bitmiş.
Morali sıfır sıfır.
Heh. Yengeye çıkmış yola. Yenge yolda geldiler buraya. Ya, çocuğa abilik yapıyor işte. Hani çocuk da bir ustayı arıyor, böyle böyle oldu diyor. Usta diyor ki hemen git Mustafa Usta'ya sen. Geliyor işte aşağıda konuştuk falan. Mehmet kalacak. Mehmet 15 gün eğitime kalacak. Mehmet geldim ben bu işi bitireceğim diyor. Cem abi moral falan bozulmuş.
Bir de
Aşağıda konuştuk. Dedi ki ben de kalacağım. Ama ben bir hafta kalabilirim. Çünkü bir haftayı yedim. Yengeyi arıyor. Diyor ki sen diyor akrabaları varmış Ankara taraflarında. Geç. Ben diyor bir hafta buradayım. Şimdi dedim ki Cem abi bak bir hafta kalıyorsun tamam amenna ama abi ya teknikten ya ölçümden feragat et. Ama bana sorsan teknikten feragat et dedim. Tekniğe dedim vakit kalırsa ben sana çıtırdan teknik yaptıracağım.
Tamam dedi, benim istediğim de o zaten. Neyse başladık falan filan. Şimdi adam makine mühendisliğini bitirmiş. Programcılık da bitirmiş. Tamam mı? Not almayı biliyor.
Neyi nerede ne yapması gerektiğini biliyor.
Abi Cem abi oturuyor, Cem abi dinliyor, soruyor, güzel tık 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 notunu alıyor. Valla. Dedim, abi dedim hani ne düşünüyorsun, nasıl? Ya dedi, güzel dedi yani bu notlar dedi, altın dedi ya dedi Mustafa dedi. Yani bunu dedi hani normal bir insanın dışarıdan işte videolardan, oradan buradan öğrenmesine imkan yok.
Yok abi maalesef yok.
Anladın mı? He oluyor. Şimdi bak online eğitim faydalı olmuyor mu? Oluyor. Ama birebir gibi heh heh.
Birebir fiziki gibi olmuyor abi, olmuyor. Hani online eğitim dedim, ben zaten video izliyorum.
Ya şimdi bak.
Şimdi ben takıldım, bir daha sorayım sana ama farklı bir üslup da sormam lazım.
Heh heh. Şimdi kısa devre. Mesela kısa devre konusunu sen ne yapıyorsun burada? Cihaz olmadığı zaman zaten bunun mecbur senaryosunu kuruyorsun. Tamam mı?
Aynen öyle. Nerede ne olabilir?
Şimdi ben ne yapıyorum? İki tane, üç tane hatta kısa devre yaptırıyorum. Tamam mı? Birbirinden farklı hatlar. Bu hangi cihaz olduğu önemli değil. Burada amaç ne?
Onu bulmak.
Mantık.
Mantık onu bulmak.
Mantık ha. Ama abi öğrenci geldi. Bir tane iPhone yalan olmasın 8 geldi. Hangi öğrenci var hatırlamıyorum. Bak. 3 tane kapasitör kısa devre çıktı. Şimdi kapasitörü söküyorum ya. Öğrenci de görsün diye kapasitörü kaybetmeden dışarıda da ölçüyorum, gösteriyorum ona.
Ölçüyoruz.
Bip bip kapasitör. Lan bir tane söktük. Bir tane daha. Bir tane aldık. Bir tane daha. Bak 3 tane kapasitör kısa devre olmuş.
O zaman muhteşem bir akım geçmiş üzerinden ki artık üçüncü de patlamış.
Şimdi bak bu Ersin geldi. Ondan sonra yukarıdan bir tane şey getirdiler. Şanzıman beyni. Yukarıda beyinci arkadaş var. Mustafa bu kalıplanacak. BGA kalıplanacak. Ben de kalıbı malıbı yok. Ben onlarla uğraşmıyorum. Kim de alacak yapacak? Kim uğraşacak? Dedim toplar vardı bende. Bazen böyle çok elzem ihtiyaç olduğunda böyle toplar var, tamam mı?
Biliyorum abi.
Ersin de var. Ersin de emlakçı.
<laughs>
Ama kapıyor çocuk. Ersin dedim oğlum bak elin tutuyor. Ben dedim bununla uğraşamam. Bak dedim sana çok güzel bir tecrübe. Abi dedi ben yaparım. Tamam ben sana dedim yolu yordamı göstereceğim benim yaptığım şekilde. Abi bir başladı. Şeyi var, videosu var.
Ben izlemiştim onu.
Tek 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 dizdi. Verdik gitti.
Ben onu izlemiştim.
Bu da ne oluyor? Avantaj oluyor. Garaj kumandası mesela. Ha, geçen garaj kumandası bizim.
Evet, hani bunu yaptırmak mesele. Ya pil değiştirtiyorsun adam hani Ya işi.
Ya ama işte abi o apayrı bir iş.
Hele kumandacı dahi, hani kumandacıya gidiyorsun ya, adam sana gün veriyor. Anlık benim o kepengi kapatmam lazım.
Ya.
Kapatmam lazım şimdi.
Öğren yani, değil mi? Elinden geldiği kadar. Ya bak ne yaptık?
Ha?
Kristal. Zaten çok büyük bir devre yok. Tuşlara basıyorsun, tuşlar sapıtıyor. Şeyler şaşırıyor. Tamam mı? Ben neden yapar bunu? Ölçtüm, baktım kısa devre mısa devre yok. İlk getirdiğinde kısa devre vardı. Onu hallettik, verdik. Sonra bu adam 3-4 tane daha getirdi. Adalardaki bütün garaj kumandalarını toplamış bozuk. Şey garajlamışım. Pervaz. Servis diyormuş ki 1000 lira kumanda. Abi gelirim programlarım, şu kadar da servis ücreti yazarım. Yani 4-5'i buluyor iş.
Hı, diyorum ya abi sana.
Heh. Neyse yaptık. Getirdi. Oruç vardı. He, oruç. Şeyden.
Oruç ismini hatırlıyorum abi.
Oruç nereden gelmişti? He, Malatya olabilir ha.
Orucu da onu da hatırlıyorum isim olarak videolarda.
Heh, Malatya olabilir. Yanlış hatırlamıyorsam. Onu da ne yaptık? Kristalleri değiştirdik. Kristaller de cihazdakiler büyük. Samsung'da var. İki tane yan yana. Şurada bir tane anakart buldum. Baktım ikisi de yan yana duruyor. İki tane kristal var. <laughs> Anladın mı? İki tane de kumanda var.
Hı?
Hemen tık tık koydum.
Bitti.
Şey ne yaptı? Kısa kaldı. Küçük ya. İki bacağı da hemen tel yürüttük oradan.
Çalışır.
Çalıştı.
Bir de
Kaçtık? 26'lık mı? 26'lık işte. 32'lik mi? 32'lik tak.
işi bilmek abi.
Anladın?
İşi bilene yaptırmak mesela.
Ya işte Redmi 12 mesela olsaydı şimdi çip uysaydı mesela çalıştı.
Bugün çalıştı.
Çünkü öyle çalıştırıyoruz. 13C'yi çalıştırdık mesela. Çalışıyor.
Olacak. Abi dükkanı kapatmıyoruz.
Ya gidelim.
Gidelim gidelim.
İzleyenlere de teşekkür ederim. Biz kaçıyoruz. Gidelim.
Gidelim abi.
Videomuz da yüklenmiş zaten.
Ben şunun arka kamerasına bakayım.
Ha, kapat onu sen. Cümleten görüşürüz arkadaşlar.
Düşemezsin.